Gıybet işte yanında olmayan bir Müslümanın ardından onu üzecek laflar söylemek. Üzecek laflar. Ha şu onun bahanesi, mazereti olamaz. Ya benim adamla samimiyim veya ben mert adamım, ben korkusuz adamım. Ben onun yanında olsam yüzüne de söylerim. Yüzüne söyleye, söylerim demekle gıybetten kurtaramazsın. Şu anda yüzüne mi söylüyorsun? Değil. Şu anda o burada var mı? Yok. Sen şu anda o burada yok iken bunu yaptığına göre efendim gıybet yapıyorsun. Ha, en büyük tehlike şu. Allah muhafaza, gıybette insanı kafir etme tehlikesi var. Günahı ayrı. Diğerlerinden haricen konuşuyor. Bir adam zina yapsa, sen de ona zina yaptığını öğrensen veya söylese falan, ya haram yapıyorsun, en büyük haramlardan tövbe et falan dese, o da sorma ya Allah tövbe nasip etsin falan. Tamam, kafir olmaz. Ama sen adama diyorsun ki bak gıybet yapıyoruz burada, gıybet yapmayalım, bak günah giriyor.